Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Michy Batshuayi'nin ayrılığı sonrasında golcü arayışlarını sürdüren Sarı Lacivertliler, sürpriz bir ismi gündemine aldı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Golcü oyuncusunu ezeli rakibine kaptıran Sarı Lacivertliler, yeni golcü arayışlarına başladı. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre, Fiorentina'nın yakından ilgilendiği İtalyan forvet Moise Kean'in bir diğer talibi Fenerbahçe. Haberde, Fenerbahçe'nin de Moise Kean ile yakından ilgilendiği ifade edilirken, Joshua Zirkzee'yi kadrosuna katmak isteyen Juventus'un Kean'in ayrılığına sıcak baktığı kaydedildi. Ayrıca Zirkzee'nin satılması durumuna karşın Bologna'da Kean'i takip ediyor. Öte yandan haberde, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun Kean'i telefonla aradığı ve oyuncuyla görüştüğü bildirildi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Ve yirmi dört yaşındaki forvet, geçtiğimiz sezon Juventus formasıyla çıktığı yirmi maçta skor katkısı yapamadı. on beş milyon euro piyasa değerine sahip olan İtalyan golcü, P S G, Everton, Juventus ve Hellas Verona formaları giydi. Sözleşmesi iki bin yirmi beş yazında bitecek olan Kean, son yıllarda gol yollarındaki performansında düşüş yaşıyor. Peki Fener taraftarı, Canario'nun forvet oyuncusunun Moise Kean olması konusunda ne düşünüyorsunuz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlarda bırakın ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun.